Eke'nin saçları.
Benim güzel çiçeklerim. <laughs> Ne güzel açıyorsunuz böyle. Sizi çok seviyorum.
Merhaba Şila.
Merhaba Şuşu. <laughs> Bak artık çiçeklerime, onları ne kadar çok sevdiğimi söylüyorum Şuşu.
<laughs> Evet, bebenin önerisiydi bu değil mi?
Evet Şuşu. Gerçekten onları sevdiğimi söylediğimden beri hiç solmuyorlar. Bir çiçek açacağına üç çiçek birden açıyorlar.
Evet canım, sevginin böyle bir gücü vardır. Her şeyi güzelleştirir, çoğaltır.
Abla neredesin?
Ay Eke buradayım kardeşim.
Seni göremiyorum.
Saçlarını gözünün önünden alırsan görürsün Eke. Buradayım.
Ay işte buldum.
Ha, Eke merhaba.
Merhaba.
Saçların ne kadar uzamış Ekeciğim.
Evet.
Seni rahatsız etmiyor mu saçların bu kadar uzun olması Eke?
Hayır.
Aslında çok rahatsız oluyor Şuşu. Ama kestirmekten biraz çekiniyor. Kestirelim diyoruz, bir şey demeden kaçıyor.
Ha, anladım canım. Çok üstüne gitmemek lazım. Kestirmesi gerektiğini mutlaka anlayacaktır. Eke çok akıllı bir çocuk.
Şila merhaba.
Hoş geldin Pepee.
Aa, <laughs> Eke, saçının bu hali ne?
Ege'nin saçı uzadı.
Evet, hem de çok uzadı.
Evet çok uzamış saçların kardeşim. Niye kestirmiyorsun ki?
Hayır.
Saçlarını kestirmiyor mu?
Kestirelim de demiyor, kestirmeyelim de demiyor. Sanırım henüz karar veremedi Pepee.
Ha, anlıyorum onu. Ben de ilk kestireceğim zaman biraz kararsız kalmıştım.
Ne yapsak da onun saçlarını kestirmeye ikna etsek Pepee. Baksana önünü bile göremiyor.
Hmm, evet çok komik görünüyor gerçekten.
Merhaba Şila, merhaba Pepee.
Aa bebe Eke'ye bak.
Hoş geldin bebe.
Saçların ne kadar uzamış öyle. Niye kestirmiyorsunuz Şila?
Eke'yi henüz ikna edemedik bebe.
Aa, ama saçını kestirirsen çok rahat eder ama.
Ona yardım etmeliyiz bebe. Güzel bir fikir bulalım. Eke saçlarını kestirmeyi kendisi istesin.
Hmm, tamam, ben bebeklerimi getireyim. Onlar da berbercilik oynayalım. Eke de izlesin.
<laughs> Harika bir fikir bu.
Ben hemen getiriyorum.
Aa Pepee biraz oyun oynayalım mı?
Aa tamam, oyun oynayalım Şila.
Eke de oynayacak.
Eke bu taraftayız biz kardeşim.
Size oynayacağız. Berbercilik oynayalım ha, ne dersiniz?
Aa berbercilik oynamaya bayılırım ben.
Ben de ben de.
Eke de. Nasıl oynayacak?
Şimdi burası berber dükkanı olsun. İlk berber ben olayım.
Tamam.
Ay benim saçlarım ne kadar uzamış Piti, baksana.
Ay evet çok uzamış.
Evet, evet. O zaman ben bir barbere gideyim de saçlarımı kestireyim. Ay, saçlarını gösterecek.
Evet Eke.
Saçları çok uzadığı için berbere gidip saçlarını kestirecek.
Küçük çeşitlerine.
Niye yazık olsun ki? Saçlarımız kesilince hiç acımaz Eke.
Gerçekten ayı yapma.
Ne?
Ben de acaba acır mı diye düşünürdüm hep. Hani elimiz kesildiğinde acır ya. Saçımız da kesildiğinde acır sanıyordum ama öyle değilmiş Ekeciğim.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba dede.
Merhaba dede.
Merhaba dede.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Oyun oynuyoruz dede. Berbercilik oynuyoruz.
Oo, Eke, oğlum o saçının hali ne öyle?
Ne olmuş dede?
E saçların çok uzamış oğlum. Kestirsene.
Biz de berbercilik oynuyoruz işte dede. Saçımız kesildiğinde acımadığını anlatıyoruz Eke'ye.
Ha, anladım. Bak Eke, sarı mövcüğün tüylerini görüyor musun? Onun saçları da bu tüyler aslında. Bak onu azıcık kesiyorum. Kesebilir miyim sarı mövcük? Bak hiç canı yanmadı, gördün mü?
Aa evet.
Pepee gel bakalım oğlum.
Hmm.
Bir tutam da senin saçından keseyim mi?
Tamam kes dede.
Acıdı mı?
Hayır Eke.
<laughs>
Hiçbir şey hissetmiyorsun. Tıpkı tırnak kesmek gibi.
Hı.
Dede benim saçımdan da bir tutam kessene.
Aa tabii kestim bile.
Acıdı mı?
Hayır Eke, hiç acımadı kardeşim. Saçlarımız acımaz.
Aha tamam.
Ben sarı mövcüğü çiftliğe bırakıp geleceğim çocuklar.
Hı?
Hadi siz devam edin oyununuza.
Güle güle dede.
Güle güle dede.
Güle güle dede.
Güle güle dede. Ekim. Şimdi bak bu bebeklerle berbere gitmiş Ekeciğim. Pepee hadi kes onun saçlarını.
Hmm. İşte çok güzel oldu.
Aa, benim bebeğiminki de çok uzamış. Onu da kes berber.
Aa tamam hemen kesiyorum.
Ay çok güzel oldu.
Eke saçlarını kes. Kısa mı kalır?
Aa olur mu Ekeciğim, saçlarımız hep uzar. Ben de her uzadığında gidip kestiriyorum. Ya da nenem evdeyse nenem kesiyor.
Evet saçlarımız kesildikten sonra da uzar Eke. Kısa kalmaz yani.
Yani sen kestirdiğinde kısa saçı beğenmezsen tekrar uzamasını bekleyebilirsin. Değil mi Şuşu?
Evet Ekeciğim, saçlarımız hep uzarlar tatlım. Çok uzayıp bize rahatsızlık verdiklerinde onu kesebiliriz. Hiç de acımaz.
Çarpışmam şu.
Ha, olmaz mı? Hadi söyleyelim. Saçlarımız uzayınca kıt kıt keseriz onları. Saçlarımız uzayınca Kıt kıt keseriz onları. Biraz su sık ıslat, biraz da kes kıt kıt. Biraz su sık ıslat, biraz da kes kıt kıt. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Kıt kıt, kıt kıt, kıt kıt keseriz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz. Önümüzü görürüz, rahat ederiz.
Ben mahsusçuktan saçlarınızı keseceğim. Tek tek oturun berberin önüne. Senin saçların çok uzamamış zaten. Onun için az keseceğim. Kıt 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 kıt. Oh, kestim bak. Sıradaki.
Ay benim de şu önlerim çok gözüme geliyor. Berber oraları kes biraz.
Tamam tamam kesiyorum. Kıt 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 kestim bile.
Sen de kestirecek misin Mahsup'tan Eke? Evet.
Oo, senin saçların çok uzamış evlat. Hepsini keseyim mi?
Bunu kes.
Kıt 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 kıt. Oh, hepsini kestim işte.
<laughs> Bak gördün mü Eke? Gerçekten kesmek istersen de aynı böyle. Hiç hissetmeyeceksin bile.
Ay Eke, bir tek dedim. Nenem çok güzel kesebiliyor. Öğlen yemeğinden sonra saç kesme kutlaması yapalım. Saçlarını kestirdikten sonra da bizim bahçede senin en sevdiğin oyunu oynayalım. Ne dersin? Hmm, şey. Evet, ne Eke? Gidelim. Yaşasın. <laughs> Aferin benim güzel kardeşime.
Canım kardeşim benim, akıllı oğlum. Hadi gidelim.
Nene, nene.
Ne oldu Pepee? Hayırdır inşallah oğlum.
Nene, Şila ile Eke geliyor şimdi. Eke'nin saçları çok ama çok uzamış.
Ee?
Onun saçlarını keser misin? Küçük bir kutlamayla senin kesmeni ikna ettik. Hemen hazırlık yapmamız lazım ama.
Aa, tamam tamam yaparız oğlum.
<laughs>
Allah senin canını almasın Eke. Saçların haline bak.
Evet çok uzamış. Bir türlü kestirmiyormuş. Ama biz onu ikna ettik.
Aferin çocuğum size.
Merhaba nenişkom benim.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de size öğlen harika bir kuru fasulyeyle bulgur pilavı yaptım. Tam zamanında geldiniz.
Kuru fasulyeye bayılırım.
Ben de ben de. İki de çok sever.
E tamam o zaman yemekli kutlamamız için bahçemizi hazırlayalım.
Hepiniz Ekee'nin saç kesim kutlamasına hoş geldiniz. Bugün güzel kardeşimiz Ekee'nin saçı ilk kez kesilecek. Bu yüzden çok büyük alkışla Ekee'yi sahneye alıyoruz.
Aferin benim kardeşime.
Merak etme, hiç hissetmeyeceksin bile Eke.
Oh!
Acımıyor, acımıyor.
Ya biz sana demiştik.
Ay çocuğum ne kadar uzamış bu saçlar böyle.
Ay çok güzel oluyor Eke. Gözlerini görebiliyoruz artık. <laughs>
İşte bu kadar. <laughs>
Al bak Eke, ne güzel oldu saçların.
Beğendin mi kardeşim?
Aa, Eke saçlarını beğenmedi galiba.
Aa, beğenmedin mi Eke? Güzel olmamış mı kardeşim?
Neresini beğenmedin oğlum?
Çok çok çok. Beğenmiş, beğenmiş. Yaşasın.
Canım kardeşim benim.
Ay yüreğime inecekti.
Yaşasın. Wow.